Çalışan Annenin Mutfağından herkese merhabalar. Bugün yine şahane ama bir o kadar da pratik bir tatlı yapacağız birlikte. Lokma tadında ama sadece yufka kullandığımız bir tatlı. Şöyle ki önceden şerbetimi hazırladım. 2'ye 2, bunu hepimiz biliyoruz zaten. 2 bardak şeker, 2 bardak su, birkaç damla limon kaynattık. Şimdi o soğudu. Ben tatlımı kızartmaya başlayacağım. Bir adet yufkayı önüme serdim. Şu şekilde ay şeklinde etrafını ıslatıyorum. Şimdi yufkamızı olabildiğince sıkı bir şekilde sarmamız gerekiyor. Burada başkasından da destek alabilirsiniz. Yanınızda birisi varsa diğer tarafa geçer. Çünkü sıkı olması gerekiyor. Şimdi minik minik kesiyoruz. Kestiğimiz parçaları şöyle tavuk şişlerde kullandığımız kürdanın uzunu bu şekilde çubuklara saplıyoruz. Aralıklı bırakıyorum. Yağda kızartacağız çünkü şimdi bunları. Şimdi sapladım. Bu şekilde 4 tane sapladım. 2 yufka, 3 yufka istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben bir yufka da hazırladım. Şimdi uçlarını koparıyorum. Çünkü kullanacağınız, kızartacağınız yağın tavanın boyuna göre sığmıyor genelde. Şöyle uçlarından koparalım. Tavamızda yağımız kızdı. Hemen koyuyorum yufkaları.
Şerbetteki harika ses. Çok güzel, çok pratik, bayılacağınız lokma tadında bir tatlı oluyor ve çok basit, dediğim gibi sadece bir yufka, iki yufka, kaç tane istiyorsanız, kaç kişiyseniz. Şerbetini birazcık çekecek, 1-2 dakika sonra servis alacağız. Gördüğünüz gibi sadece 2 yufkadan çocukların da bayılacağı bir tatlı. Bu kadar basit ve bu kadar lezzetli olamaz. Şu an keşke tadını anlatabilsem size. Şerbette 1-2 dakika kaldı ama hala çıtır çıtır yerken şöyle elinizle bile yiyebilirsiniz ya da kürdanla servis etmeyip de tabaklara da koyabilirsiniz. Üstüne tarçın çok yakışıyor. Keyfinizce istediğiniz gibi kullanabilirsiniz sunumu. Ama kürdanla da gayet şık bir sunum. Şimdiden afiyet olsun. Pratik tariflerle yeni görüşmek üzere.